Arkadaşlar merhaba, ben Çakır Hoca, kanalıma hoş geldiniz. sekizinci ünite ile tekrar karşınızdayız. Şimdi bugün arkadaşlar mektup nedir? E-posta nedir? Nasıl yazılır? Mektup çeşitleri nelerdir? Ve en sonda açık oturum nedir? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlarım mektup biliyorsunuz yazının bulunmasıyla birlikte insanların aynı zamanda iletişim aracı olarak da kullandığı bir durumdur. Yani haberleşmeyi, iletişimi sağlayan önemli unsurlardan biri de mektuptur. Ve ta ilk örnekleri işte Mısır firavunları, Hititlere kadar giden bir durumdur arkadaşlar. Hatta İslamiyet'i yaymak amacıyla Hazreti Muhammed'in Mısır, Habeşistan ve Bizans hükümdarlarına mektuplar gönderdiği de biliyorsunuz yine söylenmekte ve bununla ilgili arkadaşlar mektup örneklerine yer verildiği bilinmektedir. Daha sonra birazcık daha tür olarak ortaya çıkması ve gelişmesi ise Jean-Jacques Rousseau gibi isimlerin etkisiyle olmuş ve önemli bir gelişme, ivme yakalamıştır arkadaşlar. Şimdi mektup türünün Türk Edebiyatı'nda tarihçesine baktığımızda ise Türk tarihinde de bu türün ne zaman ortaya çıktığı tabii ki diğerlerinde olduğu gibi kesin olarak bilinmemektedir. Yani yazıyla birlikte acaba gönderilmiş veya işte tarihi ya da arşivlerde bulunan mektuplara göre o şey güncelleniyor. Ama arkadaşlar mektup türünü önceden de insanların kullandığı, yani Uygur prenslerinin de mektuplar yazdığı bilinmekte ve öngörülmektedir. Şimdi on altıncı yüzyıla gelindiğinde ise divan edebiyatında Fuzuli'nin yazmış olduğu şikayetname diye bir mektup var. Burada kendisine bağlanan maaşı vermemeleri üzerine şikayet etme babında bir mektup yazıyor ve Türk edebiyatında mektup türünün ilk örneği Fuzuli'nin Şikayetname adlı eseri kabul edilmektedir. Bu şekliyle de bilmeniz, ezberlemeniz gerekiyor. Şikayetname Fuzuli Türk edebiyatının ilk mektubu, ilk edebi mektubu da diyebiliriz. Mektup türlerine geldiğimizde ise arkadaşlar, şimdi mektup var ama bir de çeşitleri var. Mesela bir özel mektuplar var. Bu sadece gönderici ile alıcıyı ilgilendiren konularda daha kişinin arkadaşlar özel konularını, kişisel konularını ele alan mektuplardır. Mektuplar genelde tüm mektuplarda çeşidi ne olursa olsun bir hitap sözüyle başlar.
Duygu ve düşünceleri özel mektuplarda daha içten anlatır. Yine yazılış amacı giriş kısmında yer verilir. Asıl anlatılmak istenenler gelişme bölümünde verilir. Sonuç bölümünde sevgi, saygı, iyi dilekler ile mektup bitirilir arkadaşlar. Kağıdımızın sağ üst köşesinde yer ve tarih yazar. Artık neresiyse burası arkadaşlar, sağ üst köşesine bu yer ve tarihi yazacaksınız. Yine sağ alt köşesinde yazan kişinin adı, imzası, sol alt köşesinde ise adresi. Yani arkadaşlarım şöyle görülebilecek bir yerde bunu. Şimdi şurası benim kağıdım. Bakın şu kısımda tarih, yine nereye gidecekse buradan bahsedilir. Şu kısımda yazan kişinin arkadaşlar adı, soyadı, imzası. Şu tarafta ise yani sol kısımda ise adres yer alacak şekilde, tabi şurada zaten hitap ifadesiyle başlıyor ve bu şekilde tüm mektuplarda hitap ifadesi türü ne olursa olsun bulunur. Edebi metin, metinlere gelince, yani mektuplara gelince arkadaşlar, bunlar genelde edebiyatçıların birbirlerine yazdıkları edebi, birazcık daha sanatlı söyleyişin edebi seviyesinin üst düzeyde olduğu mektup çeşididir. Dil ve anlatım yönünden sanatsaldır. Oluştuğu dönemin sosyal ve kültürel özelliklerini yansıtır. Bakın özel mektupta bu yoktu. Yine edebiyat tarihine kaynaklık eder. Çünkü iki yazar arasında gerçekleşmiş. Yazıldıkları dönemin düşünce ve sanat hayatına ışık tutarlar. Yani bir nevi bu edebi mektuplar belge niteliğinde de kullanılır arkadaşlarım. Resmi mektuplar kurumlar arasında ya da bireyler ile ilgili kurumlar arasında yazılan mektup türüdür arkadaşlarım. Bu mektuplarda bulunması gereken önemli şekil özellikleri vardır. Yazıldığı kurum, kişinin adresi, imzası, yazılış amacı doğru bir şekilde belirtilmelidir. Bu kez olaylar çünkü resmi bir duruma dönüştü. İş mektupları ise ticaret, sanayi gibi alanlarda bireylerle iş yerleri arasında yazılan mektuplardır arkadaşlarım. Özel mektup ile edebi mektup arasında benzerlikler. Her ikisi de hitapla başlar. Tüm mektuplar. İkisi de mektup planına uygun şekilde yazılır. Yani o tarihinin olması, ad soyad imza olması ya da adresin olması. Her iki türde de giriş, gelişme, sonuç ortak özellik.
İletişim aracı olması ortak özellik. Bakın aynı biraz önce bahsettiğimiz özelliklerin yer alması ortak özelliktir arkadaşlar. Ama farklılıklara geldiğimizde özel mektuplar akrabalar, sevgili, anne, baba gibi kişilere yazılırken arkadaşlar, edebi mektuplar tanınmış sanatçılar arasında yazılan bir şeydir. Özel mektuplar sade, süssüz bir dil ile anlatılırken edebi mektuplar sanatlıdır, süslüdür. Özel mektuplarda kişisel duyguların etkisiyle samimi bir dil, oysa edebi mektuplarda ciddi bir üslup vardır. Edebi mektuplar özel mektuplara göre sanatsal değeri daha yüksek. Yine özel mektuplarda günlük konuşma dili yer alırken daha e, edebi mektuplarda sanatsal bir dil yer almaktadır arkadaşlar. Mektup türünü kullanarak bazı roman ve hikayeler oluşmuştur. Mesela Halide Edip Adıvar Handan eserini mektupların derlenmesiyle oluşturulmuş. Oğuz Atay Babama Mektup hikayesini de yine aynı şekilde oluşturmuştur mektupların derlenmesiyle arkadaşlarım. Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneğimiz olan şikayetnamenin bazı özelliklerine gelince. on altıncı yüzyılda divan edebiyatı sanatçısı Fuzuli tarafından yazılmıştır. Burada arkadaşlar bakın, Kanuniye'nin kendisine bağladığı ve dokuz akçelik bir maaş var. Ama Kanuni Bağdat Seferi'nden sonra işte arkadaşlar kendisine bağlanan maaşı alamayan Fuzuli için arkadaşlar, yani burada bağlıyor ama daha sonra bu maaşı alamıyor Fuzuli. Memurlar tarafından bir takım bahaneler uydurularak kendisine bu maaşı vermiyorlar. Bunun üzerine de Fuzuli adı üstünde şikayet babında bir mektup yazar ve şikayetname adlı mektup ortaya çıkar. Daha sonra arkadaşlarım bu mektup durumuyla ilgili de ortaya çıkar. Hatta orada meşhur bir söz vardır. Selam verdim rüşvet değildir deyu almadılar. Yani gittim beni dinlemediler. Selamımı bile rüşvet verirsen işlerini hallediyorlar. Rüşvet değil diye selamı bile almadılar diye şikayetnamede bahsediyor arkadaşlar. Mektubun yazmada bazı kurallar vardır arkadaşlar. Mesela bir amaç ve muhatabı belirleme var. Resmi mi, özel mi neyse artık. İçerik zaten amaca göre, muhataba göre belirlenir arkadaşlar. Hitap ifadesi yazma. Değerli arkadaşım Ahmet dediğinde ya da değerli öğrencim Veli dediğinde ya da bir sanatçıya hitap edeceksen ona göre hitap ifadesi. Kendini tanıtma. Daha sonra içerik, selam, sevgi ve saygı ifadesiyle bitirme. Son olarak ad, soyad, tarih, imza, adres yazma ve bunları doğru yerde kullanmak önemlidir arkadaşlarım. Buyurun size bir mektup örneği. Bakın Sevgili Tülin dedi, bir hitap ifadesi. İki, yer ve tarih arkadaşlarım. Sonra buyurun adres. Sonra yazan kişi ve onun imzası giriş gelişme sonuç olarak oluşturuluyor. E-postaya gelince günümüzde mektubun yerini tutan şey e-posta. Teknoloji vasıtayla arkadaşlar artık biz internet üzerinden elektronik olarak gönderdiğimiz iletişim durumlarına e-posta diyoruz. Modern mektup olarak da bunu kullanabiliriz. Farkı ne? Artık resim, müzik, video bile engel. Bunu artık arkadaşlar değil sizin için. Yani mektuba siz normal elle yazdığınız bir mektupta bunlar müzik, video, resim var mı? Yok. Ama e-postada bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. E-posta saklama açısından daha güvenli bir iletişim aracıdır. Yani siz onu kaydedersiniz. Yine ulaşımı daha kolay olur arkadaşlar. Diğerinden daha hızlı size gelmiş olur. Bu yönleriyle de önemlidir gençler. Dilekçe. Şimdi dilekçe dediğimiz zaman dilekçe yazmanın bazı kuralları vardır. Bir istek ya da şikayetinizi dile getirmek için resmi makamlara sunulan durum bildiren yazılara biz dilekçe diyoruz. Bir çizgisiz beyaz A dört kağıdına bilgisayar veya tükenmez kalemle yazılmalıdır. İletilen istek ve şikayetler kısa, net, anlaşılır olmalı. Gereksiz uzatmalara gitmeden sade, resmi bir dil ile, içten samimi değil, resmi bir dil ile yazılmalı. Yazım ve imla kurallarına, noktalama kurallarına uyulmalı. Ad, soyad, imza, iş ya da ikametgah gibi önemli adresler mutlaka yer almalıdır arkadaşlarım. Dilekçeyi oluşturan unsurlara baktığımızda en üst kısma sayfayı ortalayacak şekilde muhatabı kurum, kuruluş, makam neyse işte Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na dediniz. Milli Eğitim Bakanlığı'na dediniz. Neyse artık. Kendinizi takdim, ben şuyum kardeşim, dilekçeyi yazan kişi sen kimsin kardeşim denildiği zaman orada girişte önce bir kendinizi kısaca takdim edeceksiniz. Sonra sorun ne? Talebin ne? İstek ya da şikayetin ne kardeşim senin? Sonra saygı ifadesiyle eğer üst makama yazılıyorsa arz ederim, alt makama yazılıyorsa rica ederim ifadesini kullanmak. Sonra tarih. Daha sonra arkadaşlar İmza, ad, soyad, iletişim bilgileri, ek varsa ona göre eklemelerle dilekçeyi veriyoruz. Buyurun size bir dilekçe örneği yine değerli arkadaşlarım. Nereye yazılmışsa bakın bu şekilde kullanıyoruz. Burada şikayet durum neyse o, hatta şurada ben şuyum diye de önce bir giriş yapıp kendini takdim etmesi daha iyi olurdu. Tarih, ad, soyad, imza, bilgiler, adres bu kısımda, bunların yerini de iyi öğrenin. Yarın öbür gün size lazım olur. Dilekçe yazacağınız zaman bunu kullanırsınız değerli arkadaşlarım. Tutanak dediğimiz şey ise biraz daha belgelenmesi gereken durumlarda o polislerin, bazen arkadaşlar biliyorsunuz okulda yaşanan olayların artık delil niteliğinde bir nevi kullanılan tutanak dediğimiz şey var bir de. Burada arkadaşlar tutanak silme, kazıma, sonradan ekleme yapılamaz. Olay anında ne yaşandıysa onlar yazılır. Islak imza ile bu artık kayıt haline alınır. Çünkü yine diyorum, belki bir mahkeme varsa delil olarak, bir durum varsa delil olarak da kullanılmakta tutanak dediğimiz şey. Orada da yine başlık kağıdın üst orta kısmının tamamı büyük harflerle yazılır ve tutanaktır ya da öğretmenler kurulu toplantı tutanağı ya da şudur diye arkadaşlar net bir şekilde yazılır. Sonra toplantının yeri, zamanı ya da gündem maddeleri ya da olay neyse olayın yeri vesaire bunlar verilir. Sonra gelişme kısmında gündem maddeleri kronolojik bir sıraya göre olay varsa olay. Sonuç kısmına tutanak sahipleri, şahitler. Bakın resmi bir olaydan bahsediyoruz. Tutanak daha ciddi durumlar ve tarih, saat bunlar o kadar önemli ki sonradan ekleme yapılamaz bu tarih ve saat gibi durumlara arkadaşlarım. Ad, soyad, imza ile de bitiriyoruz. Sonra geldik arkadaşlar sözlü iletişim buradaki tür ve tekniklerine. Şimdi açık oturum bir başkanın yönetiminde kanallarda, televizyonlarda çok görürsünüz. Ortada bir masa. Masanın başında bir başkan. O başkanın bir tarafında bir ekip, diğer tarafında bir ekip. Bu iki ekip karşılıklı olarak bilgilerini paylaşır. Genelde sahne biraz yüksekte olur. Etrafı seyircilerle, izleyicilerle çevrilidir arkadaşlarım.
Alanında yeterliliğe sahip bir başkan konuşmacılara eşit süre, kavga etmesinler, bana niye şu kadar zaman verdin, ona şöyle verdin demesinler diye tartışmanın boyutunu ve oradaki nabzı sürekli başkan elde tutmalıdır arkadaşlar. Dinleyiciler konuyla ilgili soruları varsa ne soracaksa bunları da bir şekilde ulaştırmalı ve bunları da sormalılar. Yine açık oturum uygulamanın aşamaları vardır. Konuşmacılar belirlenir. Açık oturumu yönetecek başkan belirlenir. Başkanın tartışma konusunu, konunun önemini belirtmesi, konuşmacıları tanıtması, konuşmacılara sırasıyla eşit şekilde söz hakkı verilmesi, başkanın soruları doğrultusunda birkaç turda tartışması, başkanın oturumu sonunda konuyu toparlaması, özetlemesi ve dinleyiciye bugünkü açık oturumu şu şekilde hallettik diye vermesiyle biter değerli öğrencilerim. Böylelikle arkadaşlarım bir ünitemizin daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle.